Peki kıskanç mısın Dilek?
Yani kıskancım.
İlker Bey, kıskançlığı yüzünden zaten nişanlandık.
Kıskancım. Ama bir süredir böyle çeşitli köşelerinden ortak yaşama adapte ettim bu durumu.
Dedi ki biz nişanı yapalım, evliliği isterseniz on sene sonra yapalım.
Törpüledim birazcık.
Ee, yani kimileri, sen öylesindir diye söylemiyorum. Kimileri bu kıskançlık yüzünden bir an önce nişanlanmak ister ki adı konsun, alyans takılsın diye galiba, öyle mi?
Evet, benim artık ben cinnet geçirdim de evlenme
<laughs> Yok, bu tiyoyu zaten Kerem'den aldım yani.
Ha, vaktimiz varsa bir buçuk saat anlatayım onu da.
Ha, kısaca toparla şöyle bir şey kırk beş dakikada.
Tamam, toparlıyorum. Şimdi e, sevgili müstakbel eşim e, çalıştığı iş yerinde e, popülasyon bayan çoğunlukta. Bir gün iş yerine gittim, yemek yiyorum. Bu da şeyde e, kasa tarafının orada bir şey hazırlıyor, bir içecek hazırlıyor. Müşteriye servise sunulacak. Personel eksikti, kendisinin yapması gerekti. Bir tane kızcağız geldi. Bar dediğimiz alanın arkasına geçti. Kerem'in sırtına sarıldı, yattı böyle kafasını koydu orada. Yatıyor sırtında.
Doktor ciğerini dinliyor.
Arkadan sarıldı, kafasını da koydu, yattı oraya. O kıza da sevgiler buradan. Ben de burada yiyordum, lokma boğazıma dizildi. Bıraktım böyle seyrediyorum. Sonra böyle bakıyorum, şöyle bakıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Kız ayrılmıyor. Üç dakika vatoz gibi yapıştı adam orada.
Bravo. Kerem de fark etmemiş ki. <laughs> Üç dakika, üç dakika sırtında kızla geziyor böyle.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Nasıl? Hayır, kız vatozu da geçti koala. Sonra şöyle oldu. Kızcağız yanıma geldi. Ona dedim ki işte ismiyle hitap ettim. Sana dedim bir kez daha, hayır bu uyarı yapıyorum bir kez yapıyorum bir daha yapmayacağım. Kerem'e dedim bir daha öyle sarılır. Yaklaşırsan kafanı buraya sürter kıvılcım çıkartırım dedim.
Doğru demiş.
Ensem böyle ısındı yani.
Evet.
Kafanı sürter kıvılcım çıkartırım.
Çünkü masa çok güzel bir ağaçtı. Oradan iyi kıvılcım çıkardı. Kızcağızımızın yaşı da biraz minnoştu. O kadar korkmuş ki Kerem'e gidip Dilek abla beni tehdit etti demiş. Vallahi tehditle kalmaz yapardım da. Sonra da royal kişiliğimle geri oturur o yemeğimi yer.
Bravo. Bugün birbirinden sağlıklı üç yarışmacımla e, karşınızdayız. Biz Kerem'le kampa gidebilir miyiz? Karavan kampına.
Siz de gidebilir.
Güzel, güzel. Zaten Kerem, İbrahim, e, Anıl ben beraber gideceğiz.
Olur olur gidin.
Rusya.
Yani.
Telefon çekiyor mu İlker Bey?
Ben?
Ne?
Telefon çekiyor mu?
Ya ben e, çalışmıyorum yani. Baz istasyonu orada çekiyor mu çekmiyor mu bilmiyorum.
Ya ara sıra irtibatta kalmak güzel olurdu. Ben merak ederim ama neyse size güveniyorum.
Anıl gitmez ama. Merak eder, beni merak eder. Ulaşamazsa, telefon çekmezse falan. Yani gitmez. Gidebilir ama kendi gitmez bence.
Bu acaba?
Ya şu cümlelerin tamamından Anıl şuradan şuraya gidemez hissi geliyor ben. Bunların hepsini konuşacağız birazdan. Araya şimdi oyun alacağım. Tamam mı? Dilek, arabayı ne yapacaksınız?
Ay biz bir ev almak istiyoruz onun için onun üstüne ekleyeceğiz. Minnoş minnoş.
Hadi bakalım. Ay hadi bakalım. Başarılar diyorum. İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Zamanlamayı öğrendim ya. Sanki ben söyleyince susmuşlar gibi yapıyorum. Oyun tempo oyunu, hız oyunu, koordinasyon oyunu, uyum oyunu.
Hadi bakalım.
doksan saniye içerisinde kaç
Top.
oyun gelsin?
Dolanmalı şey değil mi bu?
Neymiş o ya?
Evet, yeni bir albüm çıkaracağız. Hani Ersen ve Dadaşlar gibi İlker ve Eşkıyalar diye. Eşkıyalar şehre inmiş gibi şu anda. Oyun çok basit ve etkili. Fırat ve Murat için sayıyorum. Başla. Bakın vücutları birbirine ne kadar uyumlu. Gerçekten öyle bir oynuyorlar ki örümcek ağına takılmış sinek gibiler şu an. Ama bak Murat ne kadar kibar çocuk. Kaç saniye oldu? Ve bitti. Bitti. Peki oyun doksan saniye. Şimdiye kadar oyunu yüz yirmi saniye oynuyor idik ama oyun ekibimiz sevgili Enis istatistiği tuttu sizin için. Şimdiye kadar oynanmış oyunlarda ilk doksan saniyede kaç yapıldı bize söylüyor. Rekor yirmi yedi.
Rekor yirmi yedi.
Evet efendim.
Şu an doksan saniyede kaç tane yaptılar orada?
kırk beş saniye oynadı onlar.
Ha, kırk beş.
Evet ama onlar çok iyi oynamadılar.
Ben sayıyı merak ettim sadece.
Efendim?
Sayıyı merak ettim sadece.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane yapmışlar. kırk beş saniyede. Ama ikisi de yeni gelin gibi oynadı yani.
Rekor kaçtı İlker Bey?
Rekor doksan saniye için yirmi yedi. Peki yüz yirmi saniye rekoru kaç? otuz dörtmüş.
Ben mi söyleyeyim önce?
Efendim?
Ben mi söyleyeyim önce?
Aa, hayır hayır Halil söyleyecek. İlk ondan alacağım. Elbette sizden rica edeceğim.
Tamam, ben e, dokuz diyorum.
dokuz diyorsun.
dokuzda başlayayım.
Hay hay.
Gülay?
Ben beş diyorum.
Beş diyorsun. Kübra?
Yedi.
Yedi. Bu kadar birbiriyle alakası olmayan üç iddia olabilir. Olsun. Dilek?
On dört.
Bravo.
Aferin aşkıma benim.
Gülay?
On beş.
Hay hay. Kübra?
Ben kalıyorum.
Tamam, sen kal bakalım şimdilik.
On altı.
On altı geldi Dilek'ten.
Evet aşkım.
Gülay?
Ben kalıyorum.
Rekor! <laughs> Yani
Arttırın.
rekor yirmi yedi.
On yedi.
On yedi geldi. Kübra?
On dört.
Durduk yere niye yükseltiyorsun?
Dilek?
On sekiz.
On sekiz. Gülay?
Ben kalıyorum.
Kübra on dört desin.
Kaldım ben.
Acaba bir on beş gelir mi senden diye bekliyorum.
Gelmez.
O halde oyunu satıyorum.
Satalım.
Rekoru yirmi yedi olan oyunda en büyük iddia şu anda sadece on sekiz. Sat diyenler parmak kaldırsın. Rekor diye demeyeceğim. Sattım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.